Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere vadeli hesap, yani diğer adıyla faiz hesabı nasıl açılır onu göstereceğim. İlk olarak hesaplar kısmına tıkladık. Bunu mobilde de uygulayabilirsiniz. Hesaplar kısmında vadeli hesaplar yerine geldiğimiz zaman vadeli hesap aç, ara hesap aç veya CYR hesap aç diye seçenekler çıkar. Eğer varsa paranız yüklü miktarda kur korumalı Türk lirası vadeli hesabına da yatırabilirsiniz. Biz normal vadeli hesap aç yerine tıkladık. Böyle bir seçenek gelecek ve vadeli hesap açmak için alt limitimiz 1000 TL'dir. Ve 1000 TL alt limit olarak buraya girelim en düşük fiyatı ile. Vade gün sayısını istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. İsterseniz bir gün bir gün, isterseniz 32-33 gün yapabilirsiniz. Ve ayrıyeten vadeli hesaptan alacağınız faizin hem gün ile hem de para ile oranı vardır. Yani paranız çoksa faiz oranınız da o kadar yüksek olur. Ben örnek vermek için bir gün yaptım. Vade bitiş tarihini hesapla diyelim. Şuradan vade bitiş tarihi de yazabiliriz ya da vade gün sayısını da yazabiliriz. Bir gün bir gün şeklinde ayarlayabiliriz. Hesapla dediğimizde bize oranını gösterir. 1000 liramız bizim 12 kuruş faiz veriyor. Hesap adını girelim. Faiz hesabı diye. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İsterseniz başka şubeden, isterseniz aynı şubeden devam edebilirsiniz. Vade sonunda faizin ana paraya eklenmesini istiyorum. Vade sonunda faizin başka bir hesaba aktarılmasını istiyorum seçeneklerinden birini tıklayabilirsiniz. Ben göstermelik ana paraya eklenmesini istiyorum diyorum. Bilgilerimiz burada. E-cüzdan göndersin ya da göndermesin diye burada seçenekler var. Göndermesi her zaman daha iyidir. Oraya gelir bilgiler. E-posta adresi ekleyebilirsiniz. Eğer yoksa, varsa da aynı böyle devam edebilirsiniz. Onayla diyorum. İşleminiz başarılı. Hesap bilgileri yerine geldim. Burada gördüğümüz gibi süresini değiştirebiliriz. Buradan dekontları görebiliriz. Burada son bir ayın işlemini görebiliriz. Hesap detay böyle. Oranımız %4.75. IBAN'ımız bu. Vade sonunda faiz durumu ana paraya eklenecek ve yenilenecek diyor. Yani 1000 lira 12 kuruş, daha sonra 1000 lira 24 kuruş, böyle böyle artmaya devam edecek. Hiç dokunmadığımız zaman. Peki şimdi vadeli hesabımızı açtık. Ve birden fikrimiz değişti. Vadeli hesabımızı kapatmak istedik. Buradan hesaplar yerine tekrardan tıklıyoruz.
Hesaplar yerine tıklıyoruz. Hesap kapat butonunu gördük. Buradan hesap kapat butonuna basıyoruz. Vadeli hesabımızın parasının nereye aktarılacağını seçiyoruz. Daha sonra kapatma sebebini seçiyoruz. Nakit ihtiyacı dedim. Devam. Onayla. Ve işleminiz başarılı diye buradan gözüktü. Eğer buradan yeni hesap aç derseniz tekrardan yeni vadeli hesabınızı açar. Hesap hareketleriniz burada gözüküyor. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, yorum yapmayı ve devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.